Değerli arkadaşlar, Ruhsal Araştırmalar Enstitüsü YouTube kanalından herkese selam ve sevgiler. Sizlerden gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Bir soru şu şekilde deniyor ki neden bazı bebekler ölümü seçer? Yani burada arkadaşımız şunu soruyor, diyor ki madem insan yeryüzüne bedenlenmekle aslında bir tekamül amacı güdüyor. Yani tekamül etmek için yeryüzüne bedenleniyor ve bu kadar uzun beden seçim süreçleri ve mukadderat sistemine dahil olmak madem bu kadar önemli ve hiç de kolay değil, o zaman neden bir bebek hemen doğmadan ölebiliyor vesaire. Şimdi bunun çok çeşitli sebepleri var. Bunlardan önemli olanları sırayla elimizden geldiği kadar sizlere arz edelim. Bir kere bir varlığın bir bedene adapte olması, yani o bedene bağlanması, bedenlenebilmesi yine o varlığın madde üzerindeki hakimiyet seviyesinin bir göstergesi. Her varlık her zaman bir kısmı yeni yeni belki de bedenlenme durumuna girdiği için değerli arkadaşlar, bir bedeni canlı tutabilecek yüksek etkiye hemen henüz kavuşamıyor. Eğer bir bedeni canlı tutabilecek bir etki olmazsa o zaman o bedeni canlı tutmaması, yani o bedenin canlılığını yitirmesi, dolayısıyla ölmesi söz konusu oluyor. Başka bir konu mesela bebeğin, yani o bebek bedenine enkarne olmuş olan varlığın o bebek bedeninde mesela erken doğum ya da belli bir ufak tefek bedensel problemlerle olan duruma karşı o bedeni üzerinde yüksek bir konsantrasyonla o bedeni canlı tutma tatbikatı yapması gerekiyor. Sadece ve sadece bunu öğrenmek için geliyor olabilir ve bu tatbikat sırasında da bedenini terk etmiş olabilir. Diğeri bedenine tam hakim olamadığı için bedeni canlı tutamamış olabilir. İkinci anlattığım o tatbikat sırasında beden bebek prematüre olabilir ya da başka bir şey olabilir. Onun gücü, iradesi yetmeyebilir. Bu bebek için olan konular. Çocuk ölümleri için de aynı şekilde. Çocuk sadece bir çocukluk dönemini yaşamak için doğup bir vesileyle görünen tabii ki bir takım vesileler, görünen bir takım bir gerekçelerle, gerçeklerle ya da durumlarla bedenini terk etmiş olabilir. Eğer ki bu bedeni terk etme durumu erken vadede, orta vadede veya uzun vadede de olsa gene de bu varlığın seçimidir. Eğer ki bu çok erken vadede, yani bir çocuk ölümü ki hiçbirimiz istemiyoruz tabii ki, gerçekleşiyorsa burada artık o çocuğun Çocuk bedeniyle ne, neden ne öğrendiğini, ne kadar süre öğrenmek istediğini, sonradan bu deneyime sahip olarak arkadan ne yapacağını kendisinin karar vermek ne istediğini, yani kendisinin ne karar vermek istediğini biz kolay kolay bilemiyoruz. Bizim için arkada kalan acıdır. Tabii ki acı acıdır. Büyük bir acı, büyük bir ızdırap içerisinde bunlar oluyor. Hepimiz tabii bundan müzdarip oluyoruz ister istemez. Ama bizler biliyoruz ki bazen bunu bebekler ve çocuklar kendi hayat planları çerçevesinde bir şeyler öğrenmek için bu şekilde tercih ediyorlar. Bazen de sadece çok büyük bir fedakarlık çerçevesinde anne ve babalarının kendilerini yetiştirebilmeleri için ya da anne ve babalarının bu yaşadıklarından bir ders alabilmeleri, bir sınav içerisine girebilmeleri, onların böyle bir durumla karşı karşıya gelebilmeleri için olduğunu da biz biliyoruz ve anlıyoruz değerli arkadaşlar. Örneğin mesela böyle bir erken doğumlu ya da belli başlı ufak tefek anomalik bedensel problemler olmasa doktorlar, değil mi, hekimler nasıl o bedeni, en azından çocuk bedenini, yani pediatride ya da jinekolojide çocuk gelişimi, hatta genetik biliminin ilerlemesinde bunlar sorunlar olarak karşımıza çıkıyor ve o bilimin gelişmesine, bunun gibi olabilecek diğer şeylerin de engellenerek bir ihtiyaç halinden çıkmasına, bir epröv halinden çıkmasına neden oluyor. Bunun bir sebebi de bu. Ama burada o bedenini feda eden diyeceğim artık, varlık da burada bir vazife almıştır üstüne. O görevi gerçekleştirmiştir. O görev çerçevesinde yaşamış, ölmüş ve etrafındaki insanların bu konuda bir bilgi sahibi, tecrübe sahibi olmasına neden olmuştur. Buna faydalı olmuştur. Yani çocuk ve bebek ölümlerinin çok çeşitli sebepleri olabilir. Bu sebepler yelpazesi çok geniş olabilir. Olaya çok iyi bakmak lazım. Anne baba için tarafı var, tıp için olan geliştirici tarafı var, ebeveynler için olan geliştirici tarafı var. Bu çevreye etki. Ya da ikisi de bir arada olabilir. Hem kendisi böyle bir şeyi seçmişken hem de ikincil olarak çevreye, insanlık camiasına bu anlamda birer fenomen ve olay olarak faydası dokunuyor olabilir. Çocuk ölümlerinin sebebi bu. Tabii ki hiç istemiyoruz. Çocuk ölümünü engelleyerek, oradaki bütün ihtimalleri maddi olarak çözerek her şekilde çocukların normal doğması, normal yetişmesi, normal bir varlık olarak tekamülünü sürdürmesini istiyoruz. Ha, böyle olunca normal yine oluyor.
Ama tabii bizler insan olarak duygusal varlıklarız. Bazı şeyleri kolay anlayamıyoruz. En azından şunu söyleyebilirim. Hiç olmazsa ve hiç olmazsa artık tekamül eprövleri içerisinde bu gibi şeylerin olmasına gerek olmayan daha yüksek bir insanlık seviyesi, daha yüksek bir tekamül düzeyine gelmeyi tabii ki istiyoruz. Ama her varlığın ihtiyaçları farklı. Her varlığın dolayısıyla bu yöndeki tercihleri farklıdır ve her şey tekamül içindir diyorum. Bu soru için de ayrıca sizlere çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Lütfen Ruhsal Araştırmalar Enstitüsü'nün YouTube, Facebook, Instagram ve TikTok kanallarını izlemeye devam edin. Bizleri destekleyin ve lütfen beğeninizi bizden esirgemeyin. Herkese selam ve sevgiler.